Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Krallar Karması Paragraf Soru Bankası çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci eşikte yer alan paragrafta yardımcı düşünce sorularının üçüncü testini çözeceğiz. Haydi şimdi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. Dilerseniz birinci soruyla hemen başlayalım. Bu dizelerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Doğru sözler tatlı olmaz. Tatlı sözler doğru değildir çünkü. İyi insan kavgacı olmaz. Kavgacı insan iyi değildir çünkü. Evet, bir bakalım. Sözün doğrusunu işitmek isteyen kişi tatlı söz beklemesin kesinlikle. Birileri tatlı sözler söylüyorsa doğruyu söylemiyordur da onun için. Bakın neredeyse birbirinin aynısı. Doğru söz daima acıdır. Evet, bunu söyleyebiliriz. Kötüler tatlı söz söylemez. Olur mu canım? Doğru sözler tatlı olmaz. Demek ki tatlı söz söyleyebilir kötüler. İyiler kavga etmez. Kavgacı insan iyi değildir demişti, değil mi? Evet, cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geliyorum ikinci soruya. Bu parçanın aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bir bakalım dostlar. Bireyin duyguları belli bir işi gerçekleştirme aşamasında bireyin performansını etkilemektedir. Belli bir işte başarı sağlamak için duygu yoğunluğunun en uygun seviyede olması gerekir. Herhangi bir işten önce kişideki kaygı düzeyinin çok yüksek olması bir bireyin aslında rahatlıkla gerçekleştirebileceği bir işi yaparken sıkıntı yaşamasına neden olabilmektedir. Öte yandan yapılacak işle ilgili çok az kaygı yaşamak da kişinin performansını olumsuz şekilde etkilemektedir. Yani birazcık kaygılanmak lazım. Bir sporcu bir maçtan önce maçı hafife aldığında ya da olduğundan fazla duygu yoğunluğu yaşayıp aşırı kaygılandığında sonuçları itibariyle performansında sorunlar yaşayabilecektir diyor. Şimdi bir iş yaparken yaşanan gerginlik başarısızlığa neden olabiliyor mu? Olabiliyor. Bir eylemi gerçekleştirirken hiç kaygı duymamak veya kaygı azlığı başarısızlık sebebi olabilir mi? Olur, birazcık ciddiye alacağım. Bir iş kotarılırken duygu yoğunluğunun uygun bir düzeyde olması başarı için gereklidir. Evet, en uygun düzeyde olması gerekiyordu. Yaşadığı duygu yoğunluğu nedeniyle insan kolayca yapabileceği bir işi yapamayabilir. Doğru. Gün içinde yaşanan bir gerilim bireyin sonraki davranışları üzerinde olumsuz etkide bulunabilir. Şimdi bugün ben bir şey yüzünden geriliyorum. Sonraki zamanlardaki davranışlarımı etkiliyor. Yok, böyle bir şey yukarıda söylenmedi. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Geliyorum üçüncü soruya. Bu parçada durumlarından hangilerine değinilmemiştir diyor. Neymiş bunlar? İlk bitki toplayıcısının bir kadın olduğu, eski Mısır'da bitkilerle tedavi yönteminin uygulandığı, toplanan bitkilerin Mısır sanatında işlendiği.
Dünyada bilinen ilk bitki toplayıcısı milattan önce on beşinci yüzyılda yirmi yıl boyunca hükümdarlık yapmış olan Firavun Hatshepsut'tur. Hatshepsut, güneyde Nil Vadisi'nin her iki yakasında içine alan Yukarı Mısır ile akarsuyun kuzeyindeki deltasını kapsayan Aşağı Mısır'ın hükümdarlığını yapmıştır. Hatshepsut kadın olması halkı tarafından bilinmesine rağmen hüküm sürdüğü yıllarda erkek kılığına girmeyi tercih etmiş, pek çok sanat eserinde de bu şekilde betimlenmiştir. Evet, kadın olduğunu anladık. İlk bitki toplayıcısı çünkü kendisiymiş, o da bir kadınmış. Bu var. Eski Mısır'da bitkilerle tedavi yönteminin uygulandığı, bu yok. Toplanan bitkilerin Mısır sanatında işlendiği, hayır, kadın Mısır sanatında tasvir edilmişti. Dolayısıyla bu da yok. iki ve üçü alacağız. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Geliyorum dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen bir yazarın düşüncesi olamaz diyor. Bir bakalım. Dante, Goethe yahut Shakespeare, milletlerin oyuncu ve dünyaya sundukları vitrinleri. Yunus bunların hiçbirinden aşağı değil. Ne var ki biz onu evrensel boyutlara taşıyamadık. Bugün dünyanın herhangi bir şehrinde dünya şiir sergisi açılsa ve bu sergiye her millet bütün tarihini ve sahip olduğu medeniyeti hesaba katarak yalnızca iki şairinden birer şiirle katılsa, Türkiye'den bu sergiye girecek iki şiirden biri Yunus'un olurdu. Bana göre ikincisi de Fuzuli'nin. Hitap ettiği coğrafya, taşıdığı medeniyet birikimi, sahip olduğu kimlik vesaire ile bizi dünya ölçeğinde temsil edecek bütün değerlere, erdemlere ve anlayışa sahip bir kahraman. Evet, bir bakalım dostlar. Yunus'un evrensel sevgi anlayışı bilinmiyorsa burada bir tanıtma problemi vardır. Evet, biz tanıtamadık. Yunus gibi, Fuzuli gibi büyüklerini tanımayan gençlerin rol model seçerken zorlanmaları doğaldır. Hep yabancıları seçiyoruz bu sebeple. Çağımızda Nazım Hikmet, Necip Fazıl gibi şairler Yunus'u, Mevlana'yı her bakımdan aşmıştır. Bir kere çağımızdaki şairlerden hiç bahsetmedi. Yunus, batılı ünlü sanatçılarla yarışabilecek bir sanatçıdır. Girişte söylemişti, onlardan aşağı değil demişti. Türk medeniyeti dünyanın bütün büyük medeniyetleriyle boy ölçüşecek güçtedir. E kesinlikle bizim Yunus'umuz var, Fuzuli'miz var değil mi? E dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Geliyorum beşinci soruya. Bu parçada sözü edilen sanatçı ile ilgili olarak durumlarından hangilerine değinilmemiştir diyor. Seçenekler kısaymış. Erken yaşlarda takma adıyla şiirler yayımladığı, yazın dünyasına şiirle girdiği, yapıtlarının birbirinden değerli olduğu diyor. Evet, hangilerine değinilmemiş bir bakalım. Yazmaya çok genç yaşta şiirle başlayan Haydar Ergülen. Evet, yazın dünyasına şiirle girdiği bu varmış. İkiye alalım. İlk şiiri bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Gelişme Dergisi'nde yayımlanmış ve böylece edebiyat dünyamız yeni bir şairle tanışmıştır. O zamanlar Umur Erkan takma adını kullanan şair henüz on yedi yaşındadır. Erken yaşlarda takma adıyla şiirler, şiirler yayımladı. Evet, baktığımız zaman dostlar bu da var değil mi? Bak, o zamanlar on yedi yaşında Umur Erkan takma adını kullanıyormuş.
Şairin daha sonra çıkardığı karşılığını bulamamış sorular kitabı Anne şiiri ile başlar. Bu şiir bir nevi haberci şiir, şiiridir kitabın ve Ergülen'in şiirinin. Ergülen'in özellikle bin dokuz yüz seksen beş sonrası yazılan şiirlerde belirginleşmeye başlayan üslubunun, sesinin, inceliğinin ve ritminin ilk örneklerini bu şiirde görmek mümkündür diyor. Evet, değinilmeyen yapıtlarının birbirinden değerli olduğu. Bunu biz yorumlayabiliriz ama metinde bundan bahsedilmedi. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Geliyorum altıncı soruya. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Kültür ve dil meselelerini genel bir temele oturtmadan özel olarak da anlayabileceğimize inanıyorum. Yunus bir şiirinde dil hikmetin yoludur diyor. Ben Türkçe üzerinde düşünürken bazı gerçeklere ulaşır gibi olduğumu hissettim. Sadece Türkçenin değil bütün insanlık dilinin pek çok insani gerçeği gizlediğini düşünüyorum. Ortak ve sürekli inançlar dilin içine siner. Milyonlarca insanın binlerce yıl denediği gerçeklerin deposu olan dil bizi aldatmaz diyor. Şimdi kültür ve dil sorunları birbirinden bağımsız olarak ele alınması gereken sorunlardır. Şimdi kültür ve dil. Kültür ve dil meselelerini genel bir temele oturtmadan özel olarak da anlayabileceğimize inanıyorum dedi. Onları birbirinden bağımsız olarak ele alınması gerekir falan böyle bir şey demedi. Dilin inceliklerini kavrayan insanlar birçok insani gerçeği de fark ederler. Evet, baktığımız zaman şurada bir yerde söylemişti onu. Sadece Türkçenin değil, evet, insani gerçeği gizlediğini düşünüyorum demişti. Bir toplumun tarihi süreçte sahip olduğu inançlar konuştuğu dilde saklıdır. Evet, baktığımız zaman ortak ve sürekli inançlar dilin içine siner. Tamam. İnsanlığın uzun yıllar içinde edindiği deneyimler olanca gerçekliğiyle dilde görülür. Doğru. İnsanlığın bilgisi, kültürü ve irfanı diline yansıyarak varlığını hissettirir kesinlikle. Ama kültür ve dil sorunları birbirinden bağımsız olarak ele alınması gereken sorunlardır gibi bir vurgu burada yoktu. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Geliyorum yedinci soruya. Bu parçanın hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diyor. Bir bakalım. Edebiyatın ilk yararlı etkilerinden biri dil düzeyinde gerçekleşir. Evet, şurayı alalım. Yazılı edebiyatı olmayan bir topluluk başlıca iletişim aracı olan sözcüğü edebiyat metinleriyle yetkinleştirmiş bir topluluk kadar açıklıkla ifade edemez kendini. Okumayan, edebiyata el sürmemiş bir insanlık, kaba ve ilkel dili yüzünden ürkütücü bir iletişim sorunları yaşayan bir sağır ve dilsizler topluluğuna döner. Aynı şey bireyler için de geçerlidir. Hiç okumayan, az okuyan ya da yalnızca sürpüntü okuyan bir insan engelli bir insandır. Çok konuşabilir ama az şey söyler. Çünkü söz dağarcığı kendi kendini dile getirmeye yeterli değildir diyor. Şimdi yazılı edebiyatı olan toplumlar kendilerini anlatmada daha başarılıdır. Kesinlikle bunu şurada bir yerde söylemişti bakın. Yazılı edebiyatı olmayan bir topluluk bunu beceremez demişti. Edebiyata ilgisiz toplumlarda iletişim sorunları yaşanır. Dilin gelişip zenginleşmesi edebiyatla gerçekleşir. Evet, nitelikli edebiyat eserleri okumayanlar kendini ifade etmede yetersiz kalır. Güçlü edebiyat eserlerine sahip olmak için yetkinleşmiş sanatçılar yetiştirilmelidir. Şimdi Evet, bunu söyleyebiliriz ama metinde bu söylenmedi. Yani bunun için şöyle sanatçılar yetiştirmeliyiz, şöyle sanatçılar olmalıdır gibi bir bilgi yukarıda yoktu. E dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Geliyorum bu testin son sorusu sekizinci soruya. Bu parçadan ifadelerden hangisine ulaşılamaz, hangilerine ulaşılamaz demiş. Şimdi bir bakalım. iki bin yirmi yılında dünyaya iki virgül iki trilyon fotoğraf ve video çekildiği belirlendi. Bunun yüzde seksen beşi ise tahmin edebileceğiniz gibi akıllı cep telefonları ile çekilmiş. Muhtemelen iki bin yirmi bir sonunda bu sayı dört trilyona yaklaşacak. Hal böyleyken çekilen bu fotoğraf ve videoların düzgün bir şekilde kaydedilmesi, sınıflandırılması, yedeklenmesi hayati önem taşıyor. Bu bağlamda fotoğrafların ve videoların düzenli biçimde tutulması ve sınıflandırılması için yeni uygulamalar geliştiriliyor demiş. Şimdi bir bakalım dostlar. Cep telefonlarının iletişimden çok fotoğraf ve video çekimi amaçlı kullanıldığı. Yani biz telefonla konuşmuyoruz, daha çok fotoğraf ve video çekiyoruz denmedi. İnsanların bu kadar çok fotoğraf ve video çekmesinin yeni nesil telefonların özellikleriyle ilişkili olduğu, yani bundan dolayıdır diyemeyiz değil mi? Bu da yok. Fotoğraf ve video çekimi için akıllı cep telefonları dışında araçlardan da faydalandığı. Yani yüzde seksen beşi fotoğrafla yapılıyorsa demek ki yüzde on beşlik kısımda e, baktığımız zaman başka araçlar kullanılıyor. O zaman üçü söyleyebiliriz. Ancak bir ve iki söylenemez. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği olacaktır. Evet kıymetli dostlar, böylece bu testin çözümünün de sonuna geldik. Üçüncü basamak paragrafta yapı test birin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Hoşça kalın.